Düne kadar çünkü İsrail çok rahattı. İstediği gibi, dediğim gibi istediğini tokatlayıp, istediğinin kafasını yarıp, istediğinin gözünü patlatıyordu. Ama birileri çıktı bir gün ona one minute dedi. Vay be! Dur bir dakika deyince mesele senin anladığın gibi değil. Biz senin gibi katil değiliz. Ha deyiverince dünya önünde rezil oldu, rüsva oldu. Yecüc ve Mecüc'ün önüne birdenbire başka bir set çıkıverdi. Bu Zulkarneyn Aleyhisselam'ın koyduğu set değil de bu vaktin zamanın hizmetçisi olan kulların koyduğu bir setti. Onları perişan etti. Dinlemeyiz. Biz her türlü seti aşacağız. Önümüze geleni yiyip yok edip yutacağız. Öyle mi yaptın sen bize? Ha, biz intikamımızı alırız. Hemen ortalığı allak bullak ediverdiler. Birleşmiş itleri karıştırıverdiler. Onları bir araya getirdiler. Onlar da Hristiyan olduğunu bile unuttu. Papalarından, Papa cenabından bile fetvasını bile almadan hemen milletle savaşmaya çıktı. Hani Seyyidina İsa Aleyhisselam demişti bir yüzünü tokat atan öbür tarafını da çevir diye. Niye tuzağa düştü? Çünkü korkuttular. Mümin yarın için Allah kerimdir der. Allah'a inanan. Allaha itikatı tam olmayan yarınından korkar. Biz onu biliyoruz. Ta hadislerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şuraya bir nokta koyun. Bir Yahudi geldi dedi ki ya Muhammed ben sana bir şey soracağım. Eğer bunun cevabını verirsen Müslüman olacağım. Sor dedi, ne istiyorsun? Benim evimde altı aylık yiyeceğim var. Ama altı ay sonra halimin ne olacağını bilmiyorum. Bana bunun cevabını verirsen dedi iman ederim. Olur dedi, hay hay. Sen git dedi on tane ekmek pişir, çörek. Benim dedi eshabıma sadaka olarak dağıt arkadaşlarına. Gel cevabını vereceğim. Yahudi dedi eyvah yandık. Herif altı ay sonrasını düşünüyor, on tane ekmek gitti diye canı çıktı. Fesat. Pinti herif. Ama ne yapsın? On ekmeği pişirdi. Kapı kapı dolaşmaya başladı. Hangi Müslümanın kapısını çaldıysa kapıyı açan o Müslüman dedi ki Allah razı olsun dedi. Biz bu akşam karnımızı doyurduk, yedik, çoluk çocukla tok. Yarın Allah kerim. Ya arkadaş ekmeği yeme, senin peygamberler bir soru sordu, bunun cevabını alacak. Al şu ekmeği yarın yersin dediğinde yarın ne yaşayacağımı bilmiyorum, Allah bilir diyordu o sahabe. Bu şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün hesabını dolaştı. On ekmekten bir tanesini dağıtamadan geri dönmüştü. Peygamberin önüne mahcup çıktı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ne oldu? Ya Muhammed dedi kimseyi dağıtamadım. Gördün mü dedi Allah'a inananların halini ve onların hiçbir tanesi dedi yarın akşam gene dedi aç olarak yatmıyor. Sen ne utanmaz terbiyesiz adamsın. Altı aylık yiyeceğin varken hala hesap peşinde koşuyorsun dedi.
Bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu anlatmıştı. Ama işte şifa bulmamış Müslüman kardeşlerimiz, kalplerini temizlememiş olanlar bunun farkında olmadığı için Yahudinin ve Nasara'nın oyununa düşüp onlar da onlar gibi düşünüyor da yarın ne olacak diyor. Yarının Allah'ı var, sen korkma. Bugünün Allah'ı olduğu gibi.